Teşekkür ederiz canım.
Afiyet olsun Elmas Hanım.
Siz ne demek istiyorsunuz? Açık konuşun bana.
Biz Zeliha'yla birbirimizden ayrı aynı şeyi düşündük. Senin bu ilişkide bir B planın olması lazım.
Ne gibi anneciğim?
Buradan, bu ortamdan kurtulmak gibi. Kızını kurtarmak gibi. Temursuz bir hayat gibi.
Demek kaçıp kurtulmak. Öyle mi? Kendimi ve kızımı alıp bu ortamdan uzaklaştırmak. Öyle mi? Ve bunu sen söylüyorsun. yirmi sekiz yıl önce bir savaşın ortasından kızını kaçırdığı için sen yirmi sekiz yıldır kin duydun benim anneme. Üstelik bu hikayede babam ölmüştü. Şimdi sen annemle bir olmuş bir evladı babasından uzaklaştırmayı öğütlüyorsun, öyle mi? Şimdi siz beni bir dinleyin. Çok duydunuz biliyorum ama ben bu adamı çok seviyorum. Hem de bir saniye bile düşünmeden canımı verebilecek kadar seviyorum. Ve biliyorum o da bunun aynısını yapar. Yapmasa bile hiç önemli değil. Ben onu yine de çok seviyorum. Çünkü aşk böyle bir şey. Eğer o da yaparsa o zaman yaparım diye bir mekanizması yok. Ben üzülmüyor muyum? Benim canım yanmıyor mu zannediyorsunuz siz? Ben soru sormadan bunların hepsini kabullendiğimi mi zannediyorsunuz? Yok, öyle değil. Temur'u o kadar çok seviyorum. Ona o kadar çok aşığım ki kendi içimde yaşadığım bu kavgalara rağmen gidemiyorum. Kişiliğimden taviz verme pahasına gidemiyorum. Çünkü inanıyorum. Ya inanıyorum ki Temur'la biz bu durumu önünde sonunda düzelteceğiz. Mücadele etmeden savaş kazanamıyorsun. Ve ben savaşmaya çoktan karar verdim. Sonuna kadar da mücadele edeceğim. Siz ikiniz bu savaşta ister benim yanımda olursunuz, isterseniz de dilediğiniz yere gidersiniz.
Tatlım, hadi say bakalım kim bunlar?
Annem, babam, ben, anneannem, sen.
Sen beni de mi kattın aileye?
Evet.
Tansiyonunuzu ölçme vakti.
Anne, sen neden eskisi kadar çok gülmüyorsun?
Hı.
Bazen de ağlıyorsun.
Ah benim prensesim. Yok, yok ben ağlamıyorum. Sana mı öyle geldi acaba? Hatta çokça gülüyorum. Sana hiç denk gelmedi. Gel biz seninle bir anne kız dertleşelim mi Mercan? Ha?
Tamam.
Gel bakayım yanıma. Gel bir tane. Bazen her şeyi planlayıp güzel devam etmesi için elimizden geleni yaparız ama hayat bize başka sürprizler getirir, bize başka yolculuklar yaptırır. Mesela Luna Park'a gidecekken ateşlenip o gün evde kalmak zorunda olduğun gün gibi. Bazen bu yolculuklar çok zor, bazen de çok sıkıcı olabilir. Ve hatta bu yolculuğu yapmak istemiyorum diyebilirsin. Ama işte aslında bu yolculukları yaparak büyürüz prensesim. Hani sen bir an önce büyümek istiyorsun ya. Büyümek çok güzel bir şey. Ama büyümek cesaret, büyümek güç, büyümek sorumluluk gerektirir. Annemin üzüldüğünü gördüğümde bir an önce büyüyüp onunla arkadaş olmayı, ona yardım etmeyi isterdim. Ama senin öyle bir an önce büyümene falan gerek yok prensesim. Çünkü ben her zaman senin aynı yaştaki arkadaşın olarak kalacağım. Dürüst, hiçbir şey gizlemeyen, hiçbir şeyini saklamayan, her zaman yanında olacak arkadaşın. Ve beraber büyüyeceğiz benim güzel kızım.
Bu dediklerini unutmayacağım anne.
Tamam anneciğim.
Şimdi odamda Melike ablamla oyun oynayabilir miyim?
Tabii ki oynayabilirsin anneciğim.
Yaşasın.
Beni dinlediğinizi biliyorum. Şimdi bu konuşmanın içimdeki gerçeğini dinlemek ister misiniz? Sevgili büyüklerim. Aslında bu aralar bayağı bir üzgünüm. Ve evet hiç gülmüyorum Mercan'ım. Biliyor musun? Ben senin yaşındayken annem bana bir mutluluk oyunu oynatırdı. Hiç inanmadım. Ama annem üzülmesin diye hep inanmış gibi yaptım. Çünkü annem aslında babamı hiç sevmediğini ve babamın onu hiç mutlu edemediğini bana belli etmemek için beni hep saçma ve sahte bir mutluluk oyunuyla büyüttü. Onu hep yalnızken ağlarken görürdüm. Ve bilirdim ki biz hep bir aile olarak kalalım diye bu oyunu oynamaya karar vermişti. Bir gün bütün cesaretimi toplayıp babamı niye sevmiyorsun anne diye sordum. Çok şaşırdı. Ve yine ağlamasını görmeyeyim diye gözyaşlarını silerek büyüyünce hatırlar mısın bilmem ama kızım, başkasına aşıkken sakın başka biriyle evlenme dedi. Bize gelince benim güzel prensesim. Bilmem bu anı hatırlar mısın ama ben sana böyle bir oyun oynatmayacağım. Çünkü ben senin babana çok aşık olup evlendim. Ve bazen eğer beni ağlarken görürsen bu babanı, seni, bizi çok sevdiğimiz içindir. Sana söz veriyorum.
Anne bundan sonra hep gülecek.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.